Evet arkadaşlar, bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Ee, araçların üstleriniz, üstlerinde gördüğünüz fiyatları o şekilde satıyorum. H P'lerini göstererek. Hemen şöyle göstereyim. Ee, dokuz yüz yirmi altı H P. Ee, bu şöyle bir buçuk milyon hız hileli. Ee, bunun dokuz yüz yirmi altı H P olduğuna bakmayın. Bu gerçekten bu arada hız hileli. Bunun videosunu e, yakında atacağım hız hileli olduğuna. Ee, pardon. Ee, bu var, bunu bir milyona satarım. Zararına satıyorum bu arada şu an bu arabayı ben. Onun farkındayım. Bunu satıyorum on milyon son dokuz yüz yirmi altı H P. Şöyle bunu da H P'sini göstereyim. dokuz yüz yirmi altı H P. Bunu da H P'sini göstereyim. bin altı yüz doksan beş H P. Sonra i yedi'm var arkadaşlar. on milyon son. Çünkü bu e, gerçek hayat paralı. Belki bu yedi buçuk milyon olabilir. Ona bakarız. E, arkadaşlar Mercedes Benz var. Böyle e, yedi buçuk milyon pazarlık var. Bu da son altı milyon olur. Şöyle göstereyim. Coin'li parçaları falan var. Hemen şöyle hızlıca göstereyim. Mercedes logosuna takılmayın. E, param biraz az. Böyle coin'li eşyalarım var. Bunu takmama sebebim e, şeyi bozuyor ama isterseniz siz takın. Bunun da ne yaptığını anlayamadım. O yüzden almadım. E, sonrasında Acura'm var. Böyle yedi milyon son. Kaş çizimli. Bu da son yedi milyon olur. Arkadaşlar e, buna son dediğim gibi on iki buçuk milyon ama on iki milyon olur. Bugatti şöyle göstereyim. E, beş milyon son bin beş yüz on dört H P. Şöyle hatta Nissan G T R otuz beşin H P'sini de göstereyim. Sonra bunun H P'sini göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, bu satılık değil. Bu satılık değil, bir de bunlar satılık değildir. Bunu satarsam bayağı değerli bir şeyle satarım. Çünkü polis ışığı var. Bayağı değerli. <coughs> Çok arkadaşlar çok pardon. Biraz hastayım. Bu on milyon gerçekten son. Ee, çünkü bunu şu anda dünya pazarına koyabiliyorsunuz. Bayağı. Ben bunun yanına bayağı e, şey ekledim. Burasına bayağı boş böyle şeyler yaptım.
Şöyle göstereyim. Burayı böyle bayağı yaptım. Ee, şu anda benim dünya pazarım hata e, bozuk. Böyle göstereyim. Bu son on milyon olur. Dünya pazarına koyma, koyamıyorum çünkü I C sıfır sıfır iki hatası veriyor. Aranızda F doksanı ya da Jesko'su olan varsa yazabilir. Bu üstlerinde gördüğünüz fiyatlar bunların son fiyatları. Ama bu harbiden son on milyon olur. Hadi sonraki videoya görüşürüz. Hatta dur şunun H P'sini de göstereyim. Bunun H P'si de bin altı yüz seksen altı H P yazmıştım, kaydetmemiş. Şöyle gördüğünüz gibi. O zaman sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.